Facelift Dentistry, yani yüzün tamamını ilgilendiren, tamamında hem iskeletsel olarak hem kaslarsal olarak bir değişim yaratan diş hekimliği uygulamalarından sonra, yani vertikal boyut uygulamalarından sonra ne tip sıkıntılar sizi bekliyor da nasıl bir adaptasyonunuz olmalı, bunu anlatacağım size. Bu uygulamadan sonra özellikle çiğneme ile ilgili bir zorlanma olacaktır. Yani yüz kaslarınızda bir ağrılar, yüzünüzün yapısındaki o değişime adaptasyon esnasında yüzünüzün kaslarının çeşitli yerlerinde ağrılar olacaktır. Biz buna kulunç diyoruz. Kulunç ne demektir? Yani halk arasında da biliyorum, boyun kısmında böyle kasların orada böyle sertlikler, alanlar. İşte yüz kasları yıllar yılı aynı şekilde çalıştığı için o kulunç dediğimiz yerler ağrı yapar. Yüzün belirli yerlerinde böyle bastırdığınızda ağrılar ortaya çıkar. Saatin tersi yönünde yapacağınız masajlarla yüz kasları rahatlayacaktır. Bunun için size zaten yüz masajı için bir alet vereceğiz ama siz yüzünüze saatin tersi yönünde yaptığınız masajlarla ya da yüz yogasıyla yüzünüzün kaslarının daha hızlı, daha adapte olmasını sağlayacaksınız. Kontrol randevunu, yani çiğneme kontrol randevunda böyle hafif gıcırt diye seslerden şikayetçi olabilirsiniz. O seslerinizin düzenlenmesi için size ısırtma ile ilgili kontroller yapacağız. 6 ayda bir kontroller yapacağız. Arka kısımlarda gerçekleştirdiğimiz yükseltmeleri 6 ayda bir kontrol edeceğiz. Bunlarda ufak tefek atmalar olabilir. Hatta bazı dişlerin yüzeyinde daha büyük de bir atmalar olabilir. Çünkü diş gıcırdatma ve sıkma devam ediyorsa arka kısımlarda yükseltilerde sıkıntılar yaşayabilirsiniz. O yüzden bu sıkıntıları hiç dert etmeyin. Bu yükseltileri ufak tefek uygulamalarla tekrardan eski haline getirebiliriz. Neler başımıza gelebilir? Yüz kaslarımızda ağrı, yapılan restorasyonlarda ufak tefek atmalar ve kırılmalar olabilir. Yükseltiler hissedebiliriz. Bu yükseltileri zaman zaman almamız gerekir. Gece planını takmamız, yüz yogasını yapmamız, kaslarımızı bu işe hazırlamamız bizim bu tedaviyi sağlıklı bir şekilde böyle güzel bir sonuçla sonuçlandırmamızı sağlayacaktır. Hayata gülümseyin.